Daha üzerine e, konuşuruz. E, bir diğer e, konu başlığımız da bu e, dört G ile ilgili yerli üretimle e, mümkün mü, ne kadar mümkün, buna dair bir yazınız vardı. Önce e, ne yazmıştınız onu bir hatırlayalım, söyleyin.
Aslında iki yazı yazdım. Birisi dört G yatırımlarında, çünkü önemli bir yatırım ve e, Türkiye'nin yerli teknolojisinin nasıl buradan pay alabileceğine dair bir yazıydı.
Hı hı.
Oradan ilgili taraflardan çok beslenme, geriye dönük bilgi alamadığımı da söyleyeyim. Çünkü işin içinde savunma sanayi, da o, o dönemin Ulaştırma Bakanı Binali Bey, savunma sanayi müsteşarlarını devreye sokarak onlar kırk milyon dolarlık bir ödenek ayırdı. Aselsan, Algera ve Netaş'la birlikte baz istasyonu diyelim, Radyolink geliştirme yönünde adım atıldı. Ama bu ne kadar katkı sağlar sağlamaz ben taraflara söyledim. Çünkü hazır olduğu söylendi. Daha sonra aldığım bilgiye göre o kırk milyonluk ödeneğin yetmediği bir kırk milyon daha talep edildiği ama onu ona rağmen geliştirilen ürünü üç G S M operatörü Turkcell, Vodafone, A V A'nın ne derece tercih edecekleri konusunda henüz sorular cevaplanmış değil. Hı hı. Çünkü bu alanda e, şu an Türkiye'de yarışan üç tane önemli şirket var. İşte birisi Ericsson, Çin Huawei ve Z T E. E, ki dünya geneline baktığınızda bunu Nokia'yı, Siemens'i, Alcatel'i falan ekleyebilirsiniz. Yani bu denli büyük bir pazarda işte Ericsson'un yılda beş milyar dolar Ar Ge yatırım yaptığı bir yerde sizin kırk milyon dolarlık bir yatırım veyahut da teşvikte devreye ne derece girebilirsiniz, ne derece başarılı olabilirsiniz, ne derece tercih edilen ve başarılı olan ürünler üretebilirsiniz tarafı ciddi soru işaretleri içeriyor.
Yani dört G'de yerli üretim rekabetçi olamaz diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Biraz zor görünüyor. Ben önemli bir kaynak bu üreten taraftan biriyle görüşmüştüm. Dedi ki ancak nüfusu on binin altında olan yerler için kamu tarafı ihaleye bir şart, bir detay koyarsa, yani burada yerli teknoloji kullansın, kullanılsın ve o zaman olabilir. Onun dışında rekabetçi bir piyasaya açarsanız bizim yerli ürünlerinin burada yarışma şansı yok.
Hı hı.
Bir de ürettiğimiz ürün işin çok az bir yerinde. Bunun üç ana bölümü var, merkez bölümü var. İşte bu fiber optiklerden aktarma ve radyolink en son şeye. Dolayısıyla biz en uç noktasında en basit üründen işe başlıyoruz. Orada da rekabetçi olur muyuz, olamaz mıyız? Soru işaretleri var.
Peki bir virgül koyalım. Ankara stüdyomuza döneceğiz. dört G teknoloji uzmanı Mustafa Ergen bizleri Ankara'da bekliyor. Mustafa Ergen merhabalar.
Ee, merhabalar Özlem Hanım, nasılsınız?
E, teşekkürler, iyiyiz. E, duydunuz Güntay Şimşek'in e, söylediklerini.
Güntay Bey nasılsınız?
E, siz de bu konuda e, çok kafa patlatıyorsunuz. Hem dört G hem beş G konusunda hem de üzerine e, yapılan çalışmaları yakından takip ediyorsunuz. Ne dersiniz? E, yerli e, üretim mümkün mü dört G'de? E, yapılan çalışmalar e, ne aşamada şu ana kadar?
Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yani belki sözün sonunda söyleyeceğimi başında söyleyeyim. Yerli üretim tabii ki çok mümkün. Hatta Aselsan'a Güntay Bey'i davet ediyorlar. Diğer ekosistem oyuncularıyla beraber yerli üretimin ne aşamada olduğunu göstermek istiyorlar. Şöyle bir durum var. iki bin yılından sonra teleko, telekom sektöründe bir kırılma yaşanıyor bütün dünyada. iki G ile başlayan bir süreç var. iki G'de operatörlerin, e, mobil operatörlerin dünyaya çıkışı var. Aynı zamanda da mobil tedarikçilerin dünyaya çıkışı var. iki G, üç G ve dört G'ye giden süreçte mobil tedarikçiler için günlerin iyi geçmediğini görüyoruz. Bunun sebebi de operatörlerin artık alımlarını daha da uzatması, e, kendi iç bünyelerinde e, lokal negatif EBITDA'larla e, ilerlemesi telekom pazarını, telekom tedarikçi pazarını bütün dünyada daralttı. Bazıları yarıştan çekildi, bazıları devlet destek desteğiyle devam ediyor. Bazıları da stratejik olarak, devletin stratejisi olarak devlet finansmanıyla pazar kazanmaya çalışıyor. Bunun yanında bu tedarikçi alımlarının uzun sürmesi, Silikon Vadisi gibi risk yatırımının çok olduğu yerlerde de yeni, yeni startup firmalara telekom yatırımı yaptırmadı. Yani bütün dünyaya baktığımızda aslında bir kırılım yaşanıyor. Biz de yerli baz istasyonu, yerli dört G şebekeyi bu kırılımları düşünerek ortaya çıkardık ve devlet kendini risk yatırımcısı olarak konumlayarak Silikon Vadisi'ne yaraşır bir şekilde belli bir rakamla fonladı. Güntay Bey'in de söylediği gibi. Bu rakam çok harika, dünya çapında bir baz istasyonu çıkartmak için yeterli ve fazla bir rakam. Elbette yeter, şunun için yeterli değil. Biz bir ekosistem oluşturmaya çalışıyoruz. Bugün burada Aselsan'ın önderliğinde argela gibi Türk Telekom'un Ar-Ge firması var. Bu konularda e, deneyimi sahibi. Netaş gibi otuz yıllık bir firma var. E, bu ekosistemi genişletmeye çalışıyoruz. E, dört G ile başlayıp beş G'ye doğru ilerletmeye çalışıyoruz. Ben de bir parça bunun e, başından beri yardımcısı olmaya çalışıyorum. Hem savunma sanayi müsteşarlığı, hem e, devlet, hem e, ekosistem oyuncuları e, bu konuda çok heyecanlı. Yani Türkiye'de elektrik kesildi. Güntay Bey'in yazısıyla e, Milli dört G'de de elektriğin kesilmemesi için e, ben katılmak istedim. E, Çok heyecanlı ve çok büyük bir grup var. iki yüze yakın mühendis çalışıyor. Evet, Ericsson'un, Huawei'in Ar-Ge yatırımları çoktur ama kalemleri de çoktur. E, Yatırım yaptıkları Ar-Ge miktarı da çoktur. E, Bu yalnızca baz istasyonuyla kalmayacak. E, Baz istasyonunun şebeke tarafı, hatta yazılım destekli ağlar tarafına doğru ilerleyerek uçtan uca bir dört G şebekesi e, tasarlanıyor ve bunun milli olması tasarlanıyor. Hı hı. Sebebi şu: birincisi cari açık. Herkes yakınıyor ki katma değeri yüksek işler yapmamız lazım. İkincisi siber güvenlik. Elektriğin neden kesildiğini bilemiyoruz. Belki ufacık bir e, atakla kesildi bu iş. E, şu anda bizim verilerimizin nereye gittiğini de bilmiyoruz. E, üçüncüsü yerli bir ekosistem.
Büyük firmalarımız artık kendilerini ticari nosyonda yeniden tasarlayarak etraflarında büyük ekosistem yeşertmeye başladılar. Hı hı. Bu ekosisteme de bütün dünyadan insanlar geliyor. Artık yani beyin göçünü tersine çevirmeye başlıyoruz. Malezya'ya çıkartma yaptık. Ee, Silikon Vadisi'nde bakanlığa çıkartma yaptık. Ee, Bilim ve Ticaret, Bilim ve Sanayi Bakanı'yla. Oradaki konuşmaların ana merkezi dört G, yerli dört G. Yani oradaki Oracle'la, Tesla'yla, e, yeri geldi Intel'le, Cisco'yla biz beraber Ar Ge yapalım. Bakın yerli bir dört G şebekesi yapıyoruz. Yerli bir ekosistem oluşturuyoruz. Siz kuru kuruya buraya gelmeyin. Bizim ekspertizimiz var, sizin de ekspertiziniz var. Beraber Ar Ge yapalım konuları geçiyor. Bu, bu yönden herkesin motivasyonu olduğu büyük bir ekosistem yeşeriyor ve bunun sekteye uğraması e, kimsenin e, yararına olmayacağını düşünüyorum. Ve sürekli de biz katma değeri yüksek e, işlerden bahsediyoruz. Evet, işte katma değeri en yüksek işi yapıyoruz.
Hı hı.
E, dört G'yi de ürün getirmeye çalışıyoruz. beş G'de de Avrupa Birliği'nde bir yerimiz var. Ee, Avrupa Birliği biliyorsunuz iki G'de üç G'deki liderliğini beş G'ye de taşımak istiyor. Bu bir savaş aslında. Amerika'nın savaşı, Avrupa Birliği'nin savaşı, yeri geldiğinde Çin'in, Kore'nin içine girmeye, girmek istediği bir savaş.
Hı hı. Evet, bir izleyicimiz şey demiş Mustafa Bey, Moskova beş G'de devreye girmeye başladı, geçelim artık şu dört G'ye e, demiş e, Hüsnü Keleş adlı e, iz, izleyicimiz. E, ama ben şunu merak ediyorum.
Evet, beş G iki bin yirmide devreye girecek. beş G'nin ne olduğu belli değil şu anda. Avrupa Birliği bir nokta üç milyar euro ve devlet parası, yani Avrupa Komisyonu'nun parası ve özel şirketlerle beraber üç buçuk milyar euro ayırdı.
Hı hı.
Kore yedi yüz elli milyon dolar ayırdı. Ee, ve biz beş G A B konsorsiyumunda temsil ediliyoruz. Ee, bin beş yüz şirket içinden girdik ve beş G'de bütün ülke kaynaklarını harmonize eden bir yapılanmaya geçiyoruz. Ee, evet, içimizden dev bir şirket çıkartamayız ama e, beraber dev bir telekom şirketi çıkartabileceğimizi düşünüyoruz.
Evet.
Ve bu pazardan da bizim e, hinterlandımız, yani bizim ex-Ottoman dediğimiz hinterlanda da ulaşabileceğimizi düşünüyoruz. Malezya bunun için çok iyi bir örnek oldu. E, tamamen e, pazarı valide ettiğimiz. E, yavaş yavaş diğer yerlere de çıkartma yapılacağı düşünüyorum.
Hı hı.
E, burada savunma sanayi müsteşarlığının çok büyük bir rolü var. E, çok büyük bir e, risk aldılar. Gerçekten bir risk yatırımı. Bilmedikleri veya bu zamana kadar ticaride yapmadıkları bir konuya girdiler. Ama askeride yaptıkları çok büyük bir prosedür var.
Hı hı.
E, bu prosedürün sonucu olarak da ürünleri çıkartıyorlar ve belli bir şekilde Askeriyenin hizmetini sunuyorlar. Zaten dönemin Başbakanı, e, şu andaki Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan'ın da talimatı bu yönde olmuş. Savunma Sanayi Müsteşarlığı'na e, savunmada yaptığınız işi ticariye de devam ettirin şeklinde.
Evet.
Biz de bunu fırsat bulduk. E, dünyadaki devinimlere baktık. E, Türkiye'deki pazara baktık. Türkiye'deki baz istasyonu pazarı nereden baksanız üç milyar doların üzerinde ve baz istasyonu şebeke elemanları içinde en zor olanı.
Hı hı.
Çünkü bir tarafı R F, bir tarafı internet. Ee, şebekeye baktığımız zaman tamamen software ya tamamen yazılım üzerine bir e, şebekeden bahsediyoruz ve yavaş yavaş sanallaştırarak bizim bildiğimiz veri merkezlerinin içine giren bir e, şebekeye e, doğru gidiyor.
Hı hı.
Güntay Bey'in dediği o ikinci ödenek şebeke için, baz istasyonu için değil. Ama baz istasyonu için ben daha çok ödeneklerin çıkmasını isterim. Ee, daha daha fazla Türk firması baz istasyonu ile ilgilensin. Şu anda elimize e, elde olan Ar-Ge imkanlarını alsın, kendi ürünlerini yapsın. Türkiye'den yurt dışına bir baz istasyonu firması satmak için gitmesin, on tanesi gitsin ve burada bir Center of Excellence yaratalım.
Ee, Mustafa Bey, dört G'de yerli üretime şu an için hazır mıyız?
Başka türlü de bir ekosistem yeşermez.
Yani bütün bu çalışmaların özeti olarak.
Elbette, elbette.
Hı hı. Peki Güntay Bey'e dönelim bu noktada. Ee, sizin e, kafanızda bir soru var mı Güntay Bey? Yani yazınızda.
Bir soru değil, bir sürü soru var. Bu konuda hiç öyle göründü.
Evet.
Yani şöyle düşünün. Birine para veriyorsunuz, bir şirkete diyorsunuz ki bize Mercedes gibi, ben bunu yazdım.
Onun yazınızda da söylemişsiniz.
Ha, Mercedes gibi araba üret, aynı işte. Ya imkanı var mı yani? Tecrübeniz yok, birikiminiz yok. Böyle bir şeyi nasıl çıkarıp yarışın?
Ama yaptık diyorlar, hazırız diyorlar.
Yok.
E, bence siz bir Ankara'ya gidin, bir inceleyin.
Şimdi peki şunu göreceğiz. Ben yazı yazmadan önce şey yapmıştım.
Ee, şöyle ben bir ek, ek de yapabilirim.
Peki.
Aselsan'ı aradım. Başkalarını da aradım. Dedim ki şu ihale çıkmadan önce bizi de bilgilendirin.
Hı hı.
Belki ihale şartnamesinde yerlilik oranını artıracak konular üzerinde tartışalım.
Hı hı.
Şu yapılan yatırımlar belki azdır, daha fazla para verilsin, ödenek kırk milyon, seksen milyon dolarlar falan hiçbir şey değil yani o yandaki büyük şirketlere baktığınızda. Bunlarla siz sadece radyolink tamam bir yerden diyelim ki fiber optikten alıp e, radyo frekansta vereceksiniz. En karmaşığı gibi de görünüyor ama öyle de değil. Yani işin
Hı hı.
yazılım tarafı, şebeke tarafı, aktarma tarafı, bunların içinde en şey kolay tarafı da diyebilirsiniz.
Peki.
Orası ama bu tek başına bir unsur değil. kırk milyon, seksen milyon dolarlık bir yatırımla yirmi bin tane patenti elinde bulunduran, işte yılda üç milyar dolar bu işe ayıran ve işin her tarafında olan şirketlerde yarışmanız, başınızı çıkarmanız doğru değil.
Hı hı. Peki bir cümle hakta Mustafa Bey'e verelim. Bu süremizi aştık Mustafa Bey ama ne diyorsunuz Güntay Bey'in e, endişesine?
Yani şöyle söyleyeyim, e, kırk, yani bunu e, daha detaylı konuşabiliriz, daha şey de yapabiliriz. Ben kendi deneyimden e, bahsetmek istiyorum. Ben bu konuda iki tane kitabım var. Silikon Vadisi'nde de şirket kurdum. dört G üzerine. Silikon Vadisi'nde aldığımız para kırk milyon dolardı.
kırk milyon dolarla kırk tane ülkeye satış yapabildik ve Silikon Vadisi'nden bir adamı işte Kuzey Irak'a uçurmak, Şili'ye uçurmak on bin dolar demek. E, bu paralarla bu işler çok rahat yapılır ama daha çok paraların gelmesini ben her zaman isterim. Yeter ki kırk milyon dolar değil de dört yüz milyon dolar olsun, beş yüz milyon dolar olsun ki üç şirket değil otuz şirket bu işlerle uğraşsın. Ve şu anda Mercedes yapmamıza gerek yok. Artık e, telekom sektörü rocket science değil, uzaya insan götürmüyoruz. iki G'deki, üç G'deki gibi. Modülleşmiş bir sektör. Ee, şu anda yalnızca işini yapacak bir baz istasyonuna ihtiyaç var. Ve bu baz istasyonunun bütün standartları L T E standartlarında belli. Ee, bu standartlara herkes vakıf. Şu anda üç şirkette iki yüze kadar mühendis çalışıyor. Elbette üç G, dört G deneyimi yok ama bu deneyimi kazanmamız da gerekiyor.
Hı hı.
Ee, şu anda operatörlerin kapısında e, bana dört G verin diyen halk kitlesi de yok. Ee, yeter ki biz bu deneyimi kazanalım. Ee, gerekiyorsa daha çok para verelim de gerekiyorsa daha şey yapalım.
Evet, ama bizim izleyicimiz ben kullanıyorum çok memnunum demiş.
Başka türlü de bir yere gidemeyiz.
İzleyiciler bir an önce dört G'ye geçilmesini istiyor anladığım kadarıyla. Mustafa Ergen, çok teşekkürler katıldığınız için. Ee, aslında süremizi aştık bile.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Güntay Şimşek. E...
Tabii bir de bunu konuşuyoruz da biz daha üç G altyapısı yeterli değil. Yani bir Güney Kore ile Portekiz'le kıyasladığınızda fiber optik altyapı onların üçte biri kadar değiliz. Biz ülke olarak onların altı yedi katı büyüklükteyiz. Böyle hep işin biz işimize gelen yerinden en hesaplı para nereden dönüyor oralardan devreye giriyoruz. Yani işin teknolojiyi kazanma boyutunda bir yanlışlığımız var. Yani Amerika'da veya gelişmiş ülkelerde bu iş nasıl yapıyor ona bakıp bir iyi bir model geliştirmemiz lazım. Bu işte kabiliyet olanları yarıştırmamız lazım. Bilmiyorum, İnşallah yerli teknolojiler başarılı olur. Çünkü neticede kendi ülkemizin değerleri ama işte birilerine ver hadi yap denince olacak bir iş de değil. Yani gerçekleri görmek lazım. Dünyada boşuna üç tane önemli şirket yok yani, o kadar kolay bir alan değil.
Tamam, yani e, markalı e, bir ürün üretmiyoruz, e, savı da var.
Zaten burada marka biz bilmiyoruz. Yani dikkat edersen bu altyapı şirketlerini kimse bilmez zaten.
Evet. Burada
Bunlar devasa şirketler ama tüketiciyle ilişkisi olan şirketler olmaz, kimse markaya bakmaz.
işte evet, yani biz, e, bizim Ankara'daki e, bu konsorsiyum şirketler birliği de biz bu teknolojiye sahibiz, yeterliyiz diyorlar. Bence siz bir gidin görün, ondan sonra tekrar konuşalım.
Ona gider görürüz. Zaten onu da yazdık ki şu ihale süresini, ihale şartnamesini biraz uzun yapın da bizim yerli şirketler hazırlansın.
Hı hı.
Bak bir kırk almış, bir kırk da alacak. Bir hazır olduğuna kadar şunu biraz erteleyin. Fiber optik altyapıyı hazırlayın. Şimdi alelacele ihalede yapılırsa bizimkiler de hazır olmazsa yine gidecek yabancıların eline düşeceğiz.
Evet, e, seyircilerimiz sizi çok beğeniyor, okuyor, izliyorlarmış ancak karamsar olduğunuzu söylüyorlar. E, Bilal Telaz demiş. E, gerçekçi, peki.
Karamsar değil, gerçekçi olmak lazım. Çünkü yarın ihaleyi yapar, ürünün de hazır olmazsa yine gider Ericsson'dan, Huawei'den, Z T E'den aldığın zaman geçmiş olsun.
Peki Güntay Şimşek, çok teşekkürler.
İyi yayınlar diliyorum.
Ee, ve bu notlarla biz e, hızlıca New York'a gidiyoruz. Melike Ayan bizleri bekliyor.